Evet arkadaşlar, bu buzağımızda Montof Jersey Montof Jersey diyorum. Az önceki buzağımıza gitti aklım. Bu buzağımız Red Angus Montof melezi buzağımız. Şu anda 6 ayını doldurmak üzere diyebiliyorum. 6 ay, ya tam olarak tarihi yanlış vermiş olabilirim arkadaşlar. Sonuç olarak her gün burada kalmıyorum. Yani Erzurum'a gittiğim için zaman kavramı biraz bende karışıyor. Bu buzağının doğduğu zamanı benim videolarımda, kanalımda aşağılara inerek bakabilirsiniz. Buzağımız böyle, gelişimi gayet güzel. Dişi olmasına rağmen bu yapısı çok iyi. Yani su içse yarıyor bu hayvana. Maşallah mübarek. Maşallah berekallah. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şunu da şöyle gösterelim. Boyun yapısı arkadaşlar gördüğünüz gibi hem angus hem dişi olması sebebiyle boyun yapısı gayet ince. Fakat bu yapısı kalın. Sırt yapısı düz. Hatta sırt da kalın. Ben size şöyle gösterebilirim. 1, 2, korkma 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 korkma. 2 karış sırtı var arkadaşlar. Yüksekliği şöyle tuğlanın yüksekliğinden bakabilirsiniz. Sayabilirsiniz yüksekliğinin ne kadar olduğunu. Hatta ben size şöyle göstereyim. Biraz daha geri çekilsem. Bakın arkadaşlar, şu benim Jersey melezi düvem. İlkine doğum yapmıştı. Sütü olmuyor. Sütü yok. Hani çok küçük yapılı. Çok küçük yapılı değil aslında arkadaşlar. Öbür jerseylerle aynı boyda. Bakın arkadaşlar. Bu da Angus'um. Hemen hemen aynı hizaları çıktı. Sadece kemik yapısı biraz ince olduğu için onun kadar iri ve kalın gözükmüyor arkadaşlar. Bunun beslemesini nasıl yapıyoruz? Hayvanlarımızdan komple yemi kestik ama bu hayvanımızdan kesmedik. Niye? Bu hayvanımız ettik. Şöyle önünde sınırsız bir şekilde buzağı yemimiz bulunuyor iki tarafta da. Yoncayı sürekli vermiyoruz arkadaşlar. Sadece yani önünde bulunsun diye artık sınırsız vermiyoruz. Malum onun da fiyatı çok arttı. Artvin'de tonu 2,5 3,5 milyara kadar çıktı arkadaşlar. Daha da yükselmeye devam ediyor. Aşağılara iner mi bilmiyorum ama mazot parası çıktıkça onların fiyatı da artıyor. Bu buzağımız ot konusunda ya gerçi aç kalmaya kalmıyor arkadaşlar ama otu da sadece idarelik veriyoruz. Yani daha çok sadece yem ve suyu sınırsız şu anda. Öbür buzağlarımız gibi şey olmayacak. Ama arkadaşlar bu buzağımız Angus kanı olduğundan kaynaklı her şeyi yediğinde kilo alma potansiyeli var. Bundan kaynaklı herhangi bir sıkıntımız yok. Buzağımızın gelişimi gayet güzel. Su içse yarıyor zaten buzağımıza. Maşallah subhanallah. Şöyle kalınlığını da göstereyim. Şöyle bu yapısını da göstereyim. Gayet sağlıklı arkadaşlar. Sanki bir boyut olarak Montof edası var. Fakat bu yapısı olsun, kalınlık olsun ve görünüş olsun Angus edası var. Boynuzları küçük küçük arkadaşlar. Şu videoda görüyorsunuz zaten. Küçük küçük boynuzları var. Ya <clears throat> o boynuzların da aslında çıkmaması lazımdı ama çıkmış. Herhalde veterinerimiz biraz ya aslında spermasına da baktık. Sperması da gayet kaliteliydi. Gayet bilinmiş bir boğaydı. Şu an adını unutsam da. Buzağımız doğdu mu? Siz bana bunu daha çok soruyorsunuz. Hani işte attığınız sperma neydi? Attığınız sperma neydi? Arkadaşlar ben hayvanımı aşılattığımda o spermanın ismini söylerim. Eğer söylemediysem buzağı doğduğu anda biz o spermayı çöpe atarız. Niye? Buzağıya bakarız.
Ha, gerçekten benziyor deriz. Mesela bu buzağı Angus'a benziyor deriz. Yani sperma bir Angus sperması atılmış der ve köşeye doğru çekiliriz. Bu hayvanımızda da muhtemel olarak Montof ağır basmış. Ama burnun kenarları falan kırmızı. Yani o kadar da Montof ağır basmış diyemeyiz. Sadece renk olarak kırmızıya benzemiyor. Çok da tatlış ponçik. Arkadaşlar bir de şunu çok fazla soruyordunuz. Şunu da söyleyeyim size. Eğer buzağımız kızmazsa. Biraz ürkek arkadaşlar. Şimdi ben sürekli burada olmadığım için cana yakın değil. Şöyle gösterebilirsem alttan memelerini göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Dur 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 dur. Yani bunun anne soyu gözükmüyor. Arkadaşlar bunun anne soyu komple bizde olduğu için biraz anne soyunda tamamen sütçülük var. Fakat bu buzağımızın çanta yapısı yok denecek kadar az. Yani şu düvemiz gibi olur arkadaşlar. Sadece kendi ve buzağısını doyurur. Hemen bundan sonraki çekeceğim videoda zaten şu hayvanımızın videosu olacak. Ama bizim Jersey ineğim de artık doğuma kendini hazırladı. Onun da videosunu çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz üzere bu arkadaşlar. Bu çalışmamı da görmüş olduk. Dişi olursa bu şekilde oluyor. Muhtemelen olarak tosun olsa da biraz daha kalın yapılı olacaktır muhtemelen. Ama yine bu emsallerde bir şey çıkacaktı. Nasip kısmetmiş arkadaşlar. Ha dişi ha erkek. Nasibiyle gelir arkadaşlar. Yani bu hayvancılıkta eğer spermasını sen bilerek aşlatmadıysan, yani böyle şansa bıraktıysan senin için hangisi en hayırlısıysa o çıkar diyebiliriz. Benim için de hayırlısı bunun dişisiymiş. Dişisini görmek nasip oldu. Bakalım arkadaşlar, eğer ben bu buzağı 12 ayına kadar büyütebilirsem ya da 16 ayına kadar büyütebilirsem, bakabilirsem <coughs> bu buzağının hani şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Angus dişiler erken boğaya geliyor diye bir durum var. Bakalım erken boğaya mı gelecek? İşte hani erken anaç olmaya yönelik kızgınlıklar gösterecek mi? Kesinlikle aşlatmayacağım arkadaşlar. Anaç yapmayı düşünmüyorum. Üstelik bu pahalılıkta kesinlikle anaç yapmayı düşünmüyorum. Ama bakalım arkadaşlar. Yani gelecek mi? Eğer gelirse bunu da sizlerle paylaşacağım. Ne de olsa zaten bir deneme çalışması bu hayvanımız. Deneme çalışmasının sizlere en ince ayrıntısına kadar paylaşmayı düşünüyorum. Buzağımızın gelişimini gayet görüyorsunuz. Tuğla yüksekliğinden sayabilirsiniz ki bunlar bildiğimiz kırmızı tuğlalar. Ve arkadaşlar galiba dil dolama yapmaya başlamış. Hiç otlamaya çıkmadığı için. Çıkar mı onu da bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar. Hayvancılığın gidişatı her şeyi gösterecek. Et fiyatları sağda solda artıyor ama Artvin'de artmıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında bana belirtin. Herhangi bir değiştirmemi istediğiniz, sizin hoşunuza gitmeyen videolarımda bir şey varsa onu da yorumlar kısmına yazın. Olumlu veya olumsuz tüm eleştirilere açığım. Hiçbir şekilde de yorumları silmiyorum. Sadece kendimi ifade edip bırakıyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve küçük bir yorum, çok küçük ve güzel bir yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.